Gaz bombası attığı binada yangın çıktı. Sağlık görevlileri boğulma tehlikesi geçirdi.
İsrail, Filistinlileri hedef alan baskı politikasını ve insanlık dışı saldırılarını sürdürüyor. Doğu Kudüs'ün Silvan beldesinde seksen altı aile İsrail mahkemesinin kararı yüzünden evlerinden çıkarılma tehdidiyle karşı karşıya. Filistinlilerin itirazı üzerine Doğu Kudüs'te yeniden görülen dava öncesi gösteri yapıldı. İsrail güçleri bazı göstericileri darp etti. Bir Filistinliyi de gözaltına aldı. İsrail askerleri Filistin Kızılay'ının Batı Şeria'daki merkezine ise gaz bombası attı. Filistin Kızılay'ından yapılan açıklamaya göre binada yangın çıktı. Birçok sağlık görevlisi boğulma tehlikesi geçirdi.
I just want to put on the record to welcome the news that they're doing this campaign.
İrlandalı milletvekili Gino Kenny ise Avrupa Birliği'ni ikiyüzlülükle suçladı.
I get a reinforcement from Minister Moore speech last week at the Year Awards.
Milletvekili Kenny, Avrupalı liderlerin Belarus'taki uçak olayında bir günde karar alıp yaptırımları yürürlüğe koyduğunu, İsrail'in altmış beşi aşkın Filistinli çocuğu öldürmesine ise sessiz kaldığını vurguladı.